Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce yoruma güzel bir yorum yapıp nickini yazanlar arasından iki kişiye 100K vereceğim. Toplamda 200K olacak. Siz de yorum atmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gitmişse de kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir gelişme içerisindeyiz. Bugünkü konum arkadaşlar, gördüğünüz gibi claim'i sonunda bitirdik. Sadece birkaç tane obsidian koymamız gerekiyor. O kadar. Şimdi hep beraber gidelim. Home üst yazalım. Bir de size projelerimden vesaire bahsedeceğim. Hemen şuradan çıkalım. Bu arada arkadaşlar sürekli sesim değişik geliyor olabilir. Onun nedeni ise ayar deniyor olmam. Çünkü hani arkadan ses geliyor ve nefes sesim vesaire geliyor. Hani bu sizin şeyin değil, sizin çok umurunuzda olmasa da benim çok umurumda böyle şeyler. Çünkü ben hani güzel böyle sadece benim sesimi vesaire duyun istiyorum. O yüzden sürekli ayar deniyorum. Arkadan ses gelmesin, bir şey olmasın diye. Arkadaşlar farmımız 32 claim. Yayınlarda da biliyorsunuz çok fazla trollendi, çok fazla bugla teste kırıldı. Ama sonunda başardık. Şurayı da obsidyen kaplayacağız. Sonra gidip saman kaplayacağız. Sonra bir kat daha obsidyen kaplayacağız. Bunun nedeni ise ömürlük claim yapmamız. <clears throat> Onun haricinde ise arkadaşlar dediğim bir önceki videoyu izlemişsiniz. Biz beylik alımlarına başladık. Ve yanıma gördüğünüz gibi beylik yaptırıyorum herkese. Şurayı da göstereyim. Gidelim hızlıca. Bayağı gitmek uzun bu arada. <laughs> Biraz bekleteceğim sizi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir tane daha claim'imiz var. Şurada bir tane daha var. Onun haricinde şurada bir tane daha var. Evet. Bir de şuraya yavaş yavaş claim yapmaya başlayacağız. Burayı düzenledik vesaire. Buraya da claim yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben burayı nasıl bir hafta gibi kısa bir sürede bitirdim. Aslında farmı full bitirmiştik. Sadece obsidyenlerini diziyorduk. Yani normalde farmı biz arkadaşlar bir hafta içinde, bir haftadan kısa sürede olabilir, bitirdik. Tüm trollemelere, raid yememize rağmen vesaire bitirebildik. 3 kişi yaptık arkadaşlar. Ara sıra böyle gelip yardım edenler vesaire de oldu. Onlara da video izliyorsalar çok teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar hani gerçekten hayatsız gibi 6-7 saat Minecraft oynayarak biz burayı bitirdik. Şimdi de hani oyunun bir amacı kalmadı diye düşünebilirsiniz. Ben buradan 10M günlük para kasıyorsam yanlarımdaki claimlere yatıracağım. Yani yanlardaki beylik üyelerine yatıracağım. Haberiniz olsun. Onun haricinde arkadaşlar söyleyebileceğim bir şey yok zaten. Farmın neresini gösterebilirim ki sizinle? Gördüğünüz gibi zaten farm.
Bu şekilde koydum. Yani çapraz koydum. Şuralar troll kum koymuşlardı. Buralara su koyacağız sonradan. Bir de biraz da ışıklandırmasını yapacağız. Şimdi aşağıya inelim arkadaşlar. Bu arada Tesla güncellemesi gelmişti uzun zaman önce. Bugün sizlerle bir Tesla basmak istiyorum. İnşallah yakmayız. 3. seviye Tesla bir tane alalım. Böyle videonun arasına sıkıştırayım diye düşündüm. Şöyle yapılıyordu galiba. Koyalım bir. Ne istiyorsun abicim? Ametist istiyorsun. Hemen ametisi de verelim reise. 30 tane. Hadi bakalım. Yükseldi. Şimdi zümrüt istiyorsun. Bunları vesaire nasıl kastığımı da arkadaşlar canlı yayında canlı yayınları izleyenler bilir arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya ama bunu yapma. Bak gerçekten tüm zevkimin içine edilmesini istemiyorum. Yapma. Yapma oyun bana bunu. Lütfen. <laughs> Patlama lütfen. Bastım tekrar. Ay, yosunlarımız da bitti. Alalım hepsini basalım bari. Abi dalga mı geçiyor bu oyun ya? Çok... <laughs> Allah Allah. Saçmalığa bakar mısın abi? 5 tane şey istiyorsun. Bir saniye. Şöyle alalım şunu da. Bu oyun o kadar saçma bir oyun ki. Ben size hiçbir şey demek istemiyorum. Video bu kadardı. Şu rezalete bakar mısın abi? Bir daha deneyeceğim. Aptal oyun ya. Harbiden sinirlerim bozuldu. Ne istiyorsun abicim? Yine craftrise bizi dolandırdı ya. Ha sonunda. Sonunda. Hadi bir tane daha istiyorum. Wither gözü. Sonunda. Wither nefesi. Wither nefesimiz bitti mi gerçekten? Wither gözü istiyordu galiba. Wither nefesi istiyormuş. Evet, bir tane Wither nefesi istiyormuş. Ama şey yaptık. 8. seviye yaptık. Kaç seviye var acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Bayağı bir seviye var gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi farmımızı vesaire yaptık. Şimdi arkadaşlarımızın farmını yapıyoruz. Yakında PvP videoları vesaire gelecek. Sizin istediğiniz her şey olacak. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşçakalın.